Slotingen'den herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi sabahlar. Her neredeyseniz, hangi vakitteyseniz hepinize hoş geldiniz. Şimdi bugün oynayacağımız oyun yeni bir sağlayıcı Red Tiger sağlayıcısından Piggy Richies Megaways oyunu oynayacağız hep beraber. Oyunu daha önce yaklaşık bir yıl önce ben oynamıştım ama şu anda unuttum oyunu. Ee, bu Piggy'lerle şey alıyorduk, free spin alıyorduk vesaire. Ee, eğlenceli bir oyundu. Ee, hem de Red Tiger'dan, Red Tiger sağlayıcısının ilk oyunuyla kütüphanemizde e, video yerini alsın istiyorum. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Ee, hemen hızlıca size şuradan göstereyim. Ee, oyunun R T P'si biraz düşük. doksan beş nokta yetmiş bir. Yani biz e, diğerlerinde genelde doksan altı doksan yedi civarına alışığız. Return to player oranı biraz düşük. on bin beş yüz katına kadar ödeme yapabiliyor. Ee, diğerleri zaten oyun içerisinde göreceğiz. Şimdi başlayalım. Önce bir normal çevirelim. Ardından turboya geçeceğim. Free spin gelmezse bakalım görelim nasıl maceralar bekliyor bizi Slotingen'i. Şuradan bakalım hemen toplam döndürmeler yüz diyelim. Bu da zorunluymuş. Eh, niye, nesi zorunlu ki? İstediğim kadar kaybederim. Al yirmi bin diyelim. Başlat. Saçılım diye bir şey var. Piggy saçılımlar. Bunları yakalayacağız. üç tane free spin için. Onun dışında Megaway oyun olduğu için oyun içinde de ödeme yapıyor. Bunun gibi. <clears throat> Yani altmış lira için bu kadar şov yaparsan biz çok yavaş oynarız bu oyunu. Ha, şu saçılımlardan üç tane gerekiyor bize. Minimum. dört de olabiliyor. dört beş de olabiliyor. O zaman free spin sayısı artıyor. Evet, turboya geçiyorum ben. yirmi liradan alıyoruz bahsimizi. Çünkü kasam elliden biraz geriye geldi. kırk üç kırk dörtlere geldi. Şurada yazıyor. Ne ödedi orada? Göremedik ki ne ödedi. Heh. Aa, neyse şunlar var. Turbonun da bu e, ters tarafı var. Hızlı geçiyor. Göremiyoruz ama Allah'tan yazıyor şöyle. Görebiliyoruz. Büyük bir kazanç olursa göreceğiz yani. on bin kattan fazla kazan diyor. Piggy Richies. Saçılımlar. üç tane istiyoruz senden.
Patlaması için, e, makaraların herhangi bir yerinde olması yeterli. Yeter ki o sırada olsun. En az üç tane olduğu zaman patlıyor. Saçılım. Gel bir tane daha yavrum. Gel oraya gel otur olur. Yani herhangi bir yerinde sembol olması yeterli, e, patlaması için. Evet, bir şey hitleyemedik daha doğru düzgün. Free spin de yakalayamadık. Yani doksan beş nokta yedi zaten düşük bir R T P oranı. Uzun vadede çok oynanacak bir oyun değil bu ama tanıyoruz hep beraber. Amacımız tanımak. Zaten yirmiden basıyoruz. kırk lira için niye şov yapıyorsun? Şöyle üç yüz beş yüz verirsen tamam. Bakın turbo'da oynuyoruz. Ee, daha yetmiş beş spin olmuş yani. Düşünün. Yavaş bir oyun aslında. Evet, free spin alma seçeneğimiz de olmadığı için tutturmak zorundayız. Biraz daha çevireceğim. Ondan sonra videoyu pause edip ben devam edeceğim çevirmeye. Sonra free spin geldiğinde hemen pause kaldıracağım. Video devam edecek. Öyle yapalım. Çünkü çok çok böyle eğlenceli bir oyun değil. Free spin'ini ama görmek istiyoruz.
on bin beş yüz katı verdi. Ne göre potansiyeli de yüksek oyunun aslında ama bakacağız, göreceğiz. Evet, şimdi paslıyorum. Free spin geldiği anda devam edeceğiz. Burada bir şey verdi. Açtım hemen. üç tane oturttu. Başa da bir, ufak da bir sembol verdi. bin yedi yüz lira. Devam. Tekrar paslıyorum. Evet arkadaşlar, videoda eğlenmeye başladım e, slotta. O yüzden devam ediyorum. Free spin bekleyip açmayacağım. E, ara ödemeler de yapıyor. Keyifli. Devam edelim. Hadi. Geldi. Şunu turbodan bir çıkartalım. Yavaş çevirsin. Hadi bakalım. Döndürelim. Kaç döndürme, kaç x'le başlatacak? Bunu belirliyoruz. Düzgün bir şey ver. yirmi ikide kal, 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 kal. dört x çok güzel. Üü, yirmi iki döndürme dört x. Hadi bakalım, hadi bakalım. Parayı kazanacak mıyız? Slotingen parayı vuracak mı bakalım? Bunda white'lar falan yok mu? Ha, her geldiğinde çarpı artıyor burada. Güzel. Onlar. Sonlara doğru heyecanlı şeyler olabilir.
Ama boşa geçiyor free spinlerimiz. Maalesef boşa geçiyor, boşa geçiyor. Olmaz, böyle olmaz. Beklentilerimizi karşılamıyor bunlar. Ağlar. Uyduruktan veriyor vallahi. Sembol hitlememiz lazım. on altı x'e büyük kazanç diyor ya. Şurada bir şeyler var. Bu güzel olabilir de bilmiyorum. Aa. Şu pigilerden hitlemek lazım. Artı bir döndürme. Saçılım geldiği zaman artı bir. Tamam. Bir tane daha artı bir galiba. on iki free spin daha var. on üç hatta. Slotingen parayı vuracak bu sefer. Hadi bakalım. Gel ama gel gel gel. Boş geçirme yavrum. Boş geçirme. Yok. K'lar. Şu dörtte de olsaydı K güzel olacaktı. Bir şeyler alabilirdik o zaman. Sembol yok, sembol. sekiz kaldı. Hadi Piggy, Piggy'ler var. Güzel. K'lar da gelir mi? Artı bir döndürme geldi. K'lar. Bizi K'lar ayakta tuttu azıcık. Şu anda altmış beş x civarındayız. Bir sembol yakalasak on altı x. Vallahi çok hoş olacak ama. on yedi x. Şimdi sembol lazım. on yedi x'lerdeyiz. Sembol lazım. Sembol. Pigiler lazım. Ah, pigiler buldu. Güzel. Güzel. Çok hoş. Devam et. Evet. Burada biraz ödemiş olabilir. altı yüz otuz x ödedi. İki döndürme güzel. Onlar uyduruk semboldü galiba. Çok bir şey vermiyor. Şu çantadan lazım.
Son üç. Valeler güzel. Papazlar gelir mi ortaya? Şuraya papaz lazım. Güzel. Artı bir döndürme de geldi. yirmi bir x olduk. As şuraya bir as gel. Şuraya bir as gelirse güzel olacak. İkinci makaraya. Ah. bin yüz yirmi iki. Hoş. Artı bir döndürmemiz de geldi. E, bayağı yüz yetmiş x verdi yani şimdiden. Bir, birkaç tane hit etsek. Artık yirmi üç x olduğu için e, otoboka büyük kazanç diyor. Hadi bir sembol. Pigiler, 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 piggies. Son döndürme. Değilmiş. Son döndürme şimdi. K'lar. Ah. Evet, dört bin lira aldık. iki yüz x güzeldir. Kâr ettik oyundan. Free spin'de gördüğümüze göre videomuzu sonlandırabiliriz. Slotingen'den hepinize neredeyseniz, hangi saatteyseniz o saate göre iyi günler, iyi akşamlar, günaydın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın.